Değerli öğrenciler merhaba, ben Teacher Arif. Sınava hazırlanan siz öğrenciler için İngilizce soru çözüm kamp videosu hazırladım. Bu videonun yanı sıra kanalımı incelediğinizde sizin için hazırladığım diğer videoları da görebilirsiniz. O videoları izleyerek sınavınıza hazırlanabilirsiniz. Bu soru çözüm kamp videolarını bir seri olarak hazırlayacağım. Bu kamp videosunun ilk videosu ama bununla sınırlı kalmayacak. Zaman zaman kanalı ziyaret edip kontrol ettiğinizde yeni videoların eklendiğini görmüş olacaksınız. Şimdi zaman kaybetmeden soru çözmeye başlayalım. Evet, ilk sorumuza başlayalım. İlk sorumuz bir grafik analiz sorusu. Grafiği yorumlayıp alttaki soruları cevaplamamızı bizden istiyor. Önce sorulara bakalım. Choose the best answer diyor. Buradan anlaşılan bir şey yok. Bakacağız. Grafiği analiz edeceğiz. İkinci soruda which activity is the most popular one? The most popular one. En popüler olanı. İlk soruya baktığımız zaman da is the least popular activity among kids. Çocuklar arasında en az popüler olan aktiviteyi soruyor. Evet, birinci soru en az olan popüler aktiviteyi, ikinci soruda en popüler olan aktiviteyi bize soruyor. Yani bir süperlatif sorusu arkadaşlar bunlar. Bakalım. <clears throat> Meeting with friends, arkadaşlarla buluşma, skating, paten yapma, having a picnic, piknik yapma, cycling, bisiklet sürme, doing sports, spor yapma. Popular activities among kids. Evet, bu grafik bize çocuklar arasında popüler olan, yaygın olan etkinlikleri, aktiviteleri gösteriyor. According to a questionnaire in a secondary school, there are five popular activities among kids age 10-15. Ortaokulda yapılan bir anket araştırmasına göre, questionnaire anket demek. Bir anket araştırmasına göre 5 tane popüler etkinlik varmış. Kimler arasında? Yaşları 10 ile 15 olan çocuklar arasında. Direkt grafiğe baktığımızda zaten çok bariz bir şekilde karşımıza geliyor. En az, least popular, en çok, most popular olan aktiviteler karşımıza geliyor arkadaşlar. Birinci soruda skating burada doğru cevabımız olacak. En az popüler olan. Cycling biraz daha yakın ama skating ondan daha az olduğu için en az yaygın olan etkinlik patenmiş, skatingmiş. Buradaki skating yazılışı bir harf hatası olmuş. Onu belirteyim. Bu şekilde yazmıyor. Şıktaki haliyle yazılıyor. Onu da belirtmiş olayım. İkinci soruda da en çok popüler olanı soruyordu bize. Baktığımız zaman da meeting with friends, yani %30'u aşkın bir oranda ne yapıyor arkadaşlar? En popüler olan etkinlik olmuş oluyor. Meeting with friends cevabımız.
Diğer soru, Mary is planning. Bir şey planlıyormuş. Burayı okumadan önce şıklara bakalım. Barbecue party, bir mangal partisi. Graduation party, mezuniyet partisi. Slumber party, pijama partisi. Welcome home party, eve hoş geldin partisi. Bakalım. Hi, are you ready for the party tomorrow? Parti için, yarınki parti için hazır mısın? Don't forget to bring your pajamas. Burası keyword arkadaşlar. Burası bizim için anahtar kelime. Pijamalarını getirmeyi unutma. Direkt bariz belli slumber party diye cevaplıyoruz arkadaşlar. Mary is planning a slumber party. Bir pijama partisi düzenlemeyi planlıyor. Pijamalarınızı getirmeyi unutmayın diyor. Bir sonraki sorumuz, evet, bir kamp sorusu oldu belli resimden. Önce soruyu okuyalım. Which question does not have an answer on the poster? Posterde aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yok? Yani which question derken arkadaşlar 5N1K sorularını hatırlayacağız. Tamam. WH question diyoruz bunlara. WH question yani 5N1K soruları. Sorulara bakalım önce. What is the deadline of the activity? Etkinliğin son başvuru tarihi ne? Bununla ilgili bir bilgi var mı yukarıda? How will the campers get to Lucas? Kamp yapacak olan kişiler Lucas'a nasıl varacak, nasıl gidecekler oraya? Yani transportation, bir ulaşım sorusu. What activities are there? Ne tür etkinlikler var? Hangi etkinlikler var? Onlara bakacağız. How can the campers contact Bruce Watson? Kamp yapacak olan kişiler Bruce Watson'la nasıl iletişime geçecek? Contact. Nasıl iletişime geçecek? Bununla ilgili bir bilgi var mı? Bakacağız. Yukarıya bakalım şu bölüme. Fee $30 per person. Kişi başı 30 dolarmış. Kahvaltı dahil. Buraya bakalım. May 17, 18, Saturday, Sunday. Cumartesi, pazar günüymüş. Hafta sonu 17-18 Mayıs'ta olacakmış. Tarihini veriyor bize. Okuyalım. Are you into camping? Kampı sever misin? Kampla ilgilenir misin? Come and join us at Lucas Lake for the weekend. Hafta sonu Lucas Gölü'nde yapacağımız etkinliğe katılıyor. Gel ve katıl bize. We will take the train to get to Lucas and walk to the camping area. Lucas'a ne yapacağız? Trenle varacağız. Daha sonra kamp alanına yürüyeceğiz. Hangi soruyu götürdü bize arkadaşlar? How will the campers get to Lucas? Lucas'a nasıl gidecekler? Yani trenle gideceklermiş. Bu sorunun cevabı var. All you need is your tent and sleeping mats. Tek ihtiyaç duyduğun şey çadır ve uyku tulumu. Bunları getirmen gerekiyor.
Free snacks and beverages during the day and barbecue parties at nights. Gün boyunca bedava atıştırmalık ve içecek vereceğiz. Beverage içecek demek. Ve gecede barbekü partisi, bir mangal partisi yapacağız. Fishing, balık tutma, hiking, doğada yürüyüş, cycling activities, bisiklet sürme aktiviteleri de olacak diyor arkadaşlar. Fishing, hiking, cycling hangi soruya götürüyor? What activities are there sorusuna götürüyor. Ne tür etkinlikler var sorusuna bizi götürmüş oluyor. For more information, contact Bruce Watson. Daha fazla bilgi için Bruce Watson'la iletişime geçin diyor. Burası dursun. Yan tarafa bakalım. Please inform us until May 10 if you would like to attend the camp. Kampa katılmak istiyorsanız 10 Mayıs'a kadar bize bilgi verin diyor. Şimdi baktığımız zaman what is the deadline of the activities? Son başvuru tarihi burada gözümüze çarpıyor değil mi arkadaşlar? 10 Mayıs diyor. O yüzden bu da gitti. How can the campers contact Bruce Watson? Bruce Watson'a nasıl iletişime geçecekler? Bununla ilgili bir bilgi yok. Şuraya baktığımızda soru işareti koymuştuk. Daha fazla bilgi için Bruce Watson'a iletişime geçin diyor. Ama how? Nasıl geçeceklerini söylemiyor. Telefonla mı geçecekler? Mesajla mı geçecekler? Yoksa e-mail mi yazacaklar? Bununla ilgili bilgi yok. Cevabımız D oldu. Beşinci sorumuz bir diyalog sorusu. Which of the following completes the conversation? Aşağıdakilerin hangisi diyaloğu tamamlar? Are you doing anything this weekend? Bu hafta sonu bir şey yapıyor musun? Herhangi bir etkinliğin var mı? Not at all, no. Herhangi bir plan yok anlamında söylüyor. Then, would you like to visit Emir Sultan Mosque? Emir Sultan Camisi'ni ziyaret etmek ister misin diyor. Sorry, I must study English exam, my English exam. İngilizce sınavıma çalışmalıyım diyor. Ama burada ne demişti? Hayır, bir plan yok anlamında bir şey söylemişti. O yüzden gitti. I cannot refuse it. Bunu reddedemem diyor. Olabilir. Yani olumlu cevap veriyor. Gelebilirim. Bunu reddedemem diyor. Maybe another time. Belki daha sonra diyor. Burada geçiştiriyor. Ama burada bir neden belirtmesi lazım? O da yok. Yani çünkü burada no, not at all. Burası keywords bizim için. I'd love to, but I will visit my grandparents this weekend. İsterim ama bu hafta sonu diyor dedemi, babaannemi ziyaret edeceğim diyor. Ama hiçbir şey olmadığını, bir plan olmadığını burada belirtmişti. O yüzden bunu denedik arkadaşlar. Bunu denedik. Cevabımız B oldu. Tamam. Gelmek ister misin? Ziyaret etmek ister misin? Bunu reddedemem. Yani gelirim anlamında söylemiş oluyor. Sonraki sorumuz. According to the passage, which sentence is false? Yanlış olan cümleyi bulacağız. Andre doesn't have a lot of friends because he is a bit shy.
Andrew'in çok fazla arkadaşı yokmuş. Çünkü biraz çekingen, utangaç birisi. He can't easily express his feelings. Duygularını kolay bir şekilde açıklayamaz, ifade edemez. Can't. He doesn't have an outgoing personality. Yani çok sıcakkanlı bir kişiliğe sahip değil. But he is good at individual activities. Ama bireysel etkinliklerde iyidir. Individual activities. Tek başına yapılan etkinliklerde. He never does group sports or activities. Asla, never, asla grup sporları ve grup etkinlikleri yapmaz diyor. Hangi cümle yanlış bakalım. He is good at football. Futbolda iyidir. Aslında cevabı bulduk arkadaşlar. Ne bu? Futbol ne? Group sport değil mi? Never does group sport. Asla grup sporlarını yapamaz derken futbolu yapamaz anlamındadır. Cevabımız A oldu. Yine de diğer şıklara bakalım. He has a few friends. Çok az arkadaşı var anlamında. Evet, çok arkadaşı yoktu diyor burada. Az arkadaşı var. Bunu çıkarabiliriz. He can join swimming club. Yüzme kulübüne katılabilir. Çünkü tek başına yapılan bir etkinlik, bir sakıncası yok. He wants to do individual activities. Bireysel etkinlikleri yapmak istiyor. Zaten yukarıda buna vurgu yapıyordu. Cevabımız A oldu. Sonraki soru. İki karakter var burada. Necla ve Funda. Okuyalım sorumuzu. According to the text, which of the following does not complete the sentence? Buradaki verilen cümleye göre, bir tekste göre aşağıdakilerin hangisi tamamlayamaz cümlenin devamını? Hello, I'm Necla. I'm a student. Ben Necla, bir öğrenciyim. I love my classmates, but Funda is my closest friend. Sınıf arkadaşlarımı seviyorum ama Funda benim en iyi arkadaşım, en yakın arkadaşım. Closest friend. I love Funda because she. Funda'yı seviyorum çünkü, şimdi iyi bir şeyden bahsetmesi lazım. Çünkü en yakın arkadaşı ya, iyi bir şeyden bahsetmesi lazım. Funda'yı severim çünkü o always backs me up. Her zaman beni destekler. Tamamlar. Gitti. Sometimes lies to me. Bazen bana yalan söyler. Olmadı. Değil mi? Soruyu bulduk aslında. Cevabı bulduk. Gets on well with me. Benle iyi geçinir. Evet, en yakın arkadaşım. Shares similar likes and dislikes with me. Benimle aynı şeyleri sever, aynı şeylerden hoşlanmaz. Yani sevdiğimiz ve sevmediğimiz şeyler benzerdir, aynıdır derken de yukarıdaki bilgiyle uyuşuyor. O yüzden cevabımız ne oldu? B şıkkı oldu. Bana bazen yalan söyler derken olmadı yukarıdaki bilgiye göre.
Bir sonraki soru. Which of the following invitation doesn't have an answer? Aşağıdaki davetlerden hangisinin bir cevabı yoktur? Yukarıda cevaplar var. Bu aşağıdaki sorular var. Davet soruları var. Yukarıdaki şıklardan, yukarıdaki cevaplardan hangisi bunlarla eşleşmiyor? Yukarıya okuyalım önce. Are you joking? Sure, they're my favorites. Şaka mı yapıyorsun? Elbette, kesinlikle. Onlar benim en sevdiğim anlamında. Benim sevdiğim kişiler veya nesneler artık neyse birazdan şıkları okunca göreceğiz. I'm sorry, I can't stand waiting in a queue for a signature for hours. Özür dilerim ama böyle saatlerce imza almak için sırada beklemeye katlanamam. Yani bekleyemem. Saatlerce sırf bir imza alacağım diye bekleyemem diyor. Would be nice but I am allergic to strawberries. Güzel olur ama çileğe karşı benim alerjim var. I'd love to but I have nothing to wear formal. İsterim ama resmi giyinmek için bir kıyafetim yok anlamında söylüyor bu cümleyi. Bir şeyim yok, resmi olarak giyinemem diyor. Bakalım. Why don't we go to the bookstore? Kitap mağazasına, kitap evine niçin gitmiyoruz? My favorite writer is signing her latest book. Sevdiğim yazar en son çıkan kitabını imzalıyor diyor. Nereye götürdü bizi? A signature for hours. Saatlerce bir imza için bekleyememe götürdü. Bunu eledik arkadaşlar. Bu sorunun cevabı var. Bu davetin cevabı var. Would you like to join me at the President's party on Sunday night? Pazar akşamı başkanın partisine bana katılmak ister misin diyor. Burada da bizi nereye götürüyor? I'd love to but I have nothing to wear formal. Resmi kıyafetim yok. O yüzden bunu da elemiş olduk. I've got two tickets for the Jacksons concert. Would you like to go with me? Jackson'ların konserine iki tane biletim var. Benimle gelmek ister misin? Are you joking? Sure. Şaka mı yapıyorsun? Kesinlikle, elbette. Onlar benim en sevdiklerim derken C şıkkındaki davetin cevabı da bu oldu. O yüzden bunu da elemiş olduk. How about going on a picnic on Saturday? Cumartesi günü piknik yapmaya, pikniğe gitmeye ne dersin? Bu davetin bir cevabı yukarıda yok arkadaşlar. Cevabımız D oldu. Bir sonraki soru. According to her friend's answers, arkadaşların cevabına göre who gives an excuse for refusing her invitation? Davetini reddetmek için bir bahane, bir mazeret belirten kim?
Jackie is giving a party on Saturday. Cumartesi günü bir parti veriyormuş. She invites her buddies. Arkadaşlarını davet ediyor. Bakalım. That sounds terrific. I can't miss it. Harika, muhteşem, çok güzel. O yüzden bunu kaçıramam diyor. Yani katılacağım diyor. I'll do my best to be there. Orada olmak için elimden geleni yapacağım diyor Susan. Tom ise I'd love to but my hiking club organized a camp for the weekend. Gelmek isterim ama hafta sonu için bir kamp organize ettiler. Kim? My Hiking Club. Yürüyüş kulübüm. Doğa yürüyüşü yapan bir kulüpmüş. Hafta sonu için bir kamp organize ettiler. O yüzden gelemeyeceğim diyor. Cevabı bulduk arkadaşlar. Tom. Diğerini de okuyalım. I'd love to but I can join the party after I help my parents at the garage. Katılmak isterim ama aileme garajda yardım ettikten sonra partiye katılabilirim diyor. Yani reddetmiyor. Yine de geleceğim anlamında bir şey söylüyor. Cevabımız C oldu. Sonraki soru Jane ve Eric arasında geçen bir diyalog. Which of the following completes the conversation? Diyaloğu hangisi tamamlıyor sorusu. What do you prefer doing in the evening? Akşam ne yapmak istersin? Cause I like being alone. Çünkü yalnız kalmayı seviyorum. Yalnız tek başına yapılacak bir etkinlikten bahsediyor. Then what do you prefer doing being alone? Peki yalnız olarak ne yapmak istersin? I prefer watching movies. Film izlemek istiyorum diyor. Tercih ederim diyor. Bakalım şıklara. I prefer meeting friends outside. Dışarıda arkadaşlarımla buluşmayı tercih ederim diyor. Ama burada ne diyordu? Yalnız olmayı seviyorum, severim. O yüzden bu şık olmaz burada. I would rather go to the parties with my friends. Arkadaşlarımla partiye gitmeyi tercih ederim, isterim. Yine olmaz çünkü tek başına yapılan bir eylem olması lazım. I visit my relatives once a week. Haftada bir akrabalarımı ziyaret ederim diyor. Burada genel bir şey söylüyor. Ayrıca zaten başkalarıyla yaptığı bir etkinlik. Yani birileriyle bir araya gelmeden bahsediyor. O yüzden bu da olmadı. I prefer staying at home. Evde kalmayı tercih ederim. Evet, tek başına evde kalabilirim diyor. Cevabımız D oldu arkadaşlar. Sonraki soru. Read the text and answer the question. Soru cevaplayacağız buradaki diyaloğa göre. Sally will never trust Ashley again because Ashley. Sally bir daha asla Ashley'e güvenmeyecek. Tekrar güvenmeyecek. Çünkü Ashley, demek ki Ashley bir şey yapmış. Kötü bir şey yapmış. Mike diyor ki Sally'e, "You look angry. What's the matter?" Kızgın görünüyorsun. Sorun nedir?
Ashley and I decided to go to a movie last night. Geçen akşam bir film izlemeye gitmek için karar vermiştik. Kim? Ashley ve ben. I waited for her for an hour, but she didn't come. Bir saat onu bekledim ama gelmedi. I called her, onu aradım, and she said she was ill at home. Evde hasta olduğunu söyledi. But last night she shared a photo with Mark from a cafe on the network. Ama internette bir kafeden Mark'la fotoğraf paylaştı. Yani sosyal medyada bir fotoğraf paylaşmış. Yani ne yapmış arkadaşlar? Yalan söylemiş. Evde hastayım demiş ama internette fotoğraf paylaşmış. Cause Ashley didn't like the movie. Filmden hoşlanmadı. Filme gitmediler ki. Was ill and stayed at home. Hastaydı ve evde kaldı. Hayır. Hasta olduğunu söylüyor ama yalan söylemiş. Mark'la bir kafede buluşmuş ve fotoğraf paylaşmış orada. Did not tell the truth to Sally. Sally'e doğruyu söylemedi. Evet. Yalan söyledi. Cevabımız C oldu. Went to the movie with Mark. Mark'la filme gitti. Hayır. Mark'la kafeye gitti. Cevabımız C oldu. Bir sonraki soru yine bir diyalog sorusu. Which of the following does not complete the conversation? Hangisi tamamlamaz diyaloğu? Hello, Emel speaking. There's a good film at the cinema. Are you busy on Sunday? Merhaba, ben Emel diyor. Sinemada iyi bir film var. Güzel bir film var. Pazar günü meşgul müsün? No, I'm not busy on Sunday. Why? Hayır, pazar günü müsaitim. Pazar günü meşgul değilim. Neden soruyorsun? I need a partner. Bir partnere ihtiyacım var. Bir arkadaşa ihtiyacım var. Of course I can come. Elbette ben gelebilirim. Buraya olur. Why not? We can go. Neden olmasın? Gidebiliriz. Olur. Olumlu cevap veriyor. Nothing special. Özel bir durum yok. Yani gelebilirim anlamında bir şey söylüyor. Bu da oldu buraya. Sorry, I'm busy on Sunday. Özür dilerim. Pazar günü yoğunum, meşgulüm diyor. Ama burada ne demişti? I'm not busy demişti. O yüzden cevabımız D oldu. D şıkkındaki cümle bu diyaloğu tamamlamaz. Which of the following cannot complete a sentence? Cümleyi tamamlamaz. Aşağıdaki cümlelerden hangisi cümleyi tamamlamaz? I feel close to Martin because Martin'e kendimi yakın hissediyorum. Close. Close'un iki anlamı var gençler. Birinci anlamı olarak kapatmak, kapalı anlamında. Bunu herkes bu şekilde bilir. İkinci anlamı da yakın anlamındadır. Close friend, yakın arkadaş deriz mesela. I feel close to Martin. Martin'e kendimi yakın hissediyorum. Çünkü he never encourages me. Çünkü beni hiç cesaretlendirmez, hiç bana destek olmaz anlamında diyor. Burada bir sıkıntı var. Martin'e kendimi yakın hissediyorum. Çünkü beni hiç cesaretlendirmez. Olmadı, değil mi? Cevabı bulduk aslında. Cevabımız A oldu. Cannot diyordu. Hangisi tamamlamaz?
We are like one. Birbirimize benziyoruz. Çok yakınız anlamında diyor. Olur. Paralel. Yani burada pozitif bir ifade var. Duygu var. Burasının da pozitif olması lazım. He is the sunshine of my life. Evet, burada bayağı bir abartılı bir cümle. Hayatımın güneşi, hayatımın gün ışığı derken böyle bir cümle kullanmış. O yüzden burada da olabilir bu. I feel close to Martin. Kendimi Martin'e yakın hissediyorum çünkü o benim hayatımın güneşi derken bu cümleyi buraya yazabiliriz. He is always there for me. Her zaman yanımdadır. Ne zaman sıkıntı yaşasam bana destek olur anlamında bir cümle bu. He is always there for me. Her zaman hazırdır benim için. O yüzden bu da paralel bir cümle oldu. Cevabımız A oldu. He never encourages me. Beni hiç desteklemez, hiç cesaretlendirmez. Bu olumsuz bir ifade. O yüzden burada olmaz arkadaşlar. Diğer sorumuz ve son sorumuz. According to the paragraph, which one is false? Hangisi yanlıştır? Hi, I'm Ayla. This is Metin. Ben Ayla, bu da Metin. Metin is my husband. Benim kocam. We are a great couple. Biz harika bir çiftiz, eşiz. We share similar likes and dislikes. Sevdiklerimiz ve sevmediklerimiz birbirine benzer. I get on well with him because he always backs me up. Onunla her zaman iyi geçinirim çünkü sürekli beni destekler. Her zaman beni destekler. He helps me when I need. İhtiyaç duyduğum zaman bana yardımcı olur. When I'm in trouble, I can count on him. Bir sorun yaşadığımda ona güvenebilirim. Bir sıkıntı yaşadığımda ona güvenebilirim. I like doing origami and he likes too. Origami yapmayı seviyorum. O da seviyor. Yani sevdikleri benzermiş. We dislike fishing. Balık tutmayı sevmeyiz. We are interested in cycling and bowling. Bisiklet sürmeyi ve bowling oynamayı da severiz, ilgi duyarız anlamında. Bakalım şimdi şıklara. Metin helps Ayla when she needs. İhtiyaç duyduğu zaman Ayla, Metin ona yardım eder diyor. Evet, doğru. Metin enjoys fishing but his wife doesn't. Metin balık tutmayı seviyor ama eşi sevmiyor diyor. Hayır, yukarıda öyle demiyor. Sevdikleri de sevmedikleri de aynı yukarıdaki metne göre. Cevabımız B oldu. Ayla counts on Metin. Metin'e güvenir. Evet, doğru. They share similar likes and dislikes. Sevdikleri ve sevmedikleri şeyler benzerdir. Benzer şeyleri severler diyor. Bu da yukarıdaki metinle uyumlu bir cümle. Cevabımız B oldu gençler. Evet, İngilizce soru çözüm kamp videosunun birincisini sizler için bitirmiş oldum. Videonun başında dediğim gibi kanalımdaki diğer soru çözüm videolarını da göz atabilirsiniz gençler. Daha fazla paylaşımları takip edebilmeniz için Instagram hesabıma göz atabilirsiniz. YouTube kanalıma abone olabilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.